O sırada arkadaşlar köpek mamasını açma zamanı geldi. Bu leş gibi değildir. Çok korkuyorum bunu açarken. Eee, ee, ee, bu ne hastasıyım? Ee. En fazla kusarım.
Ne bekliyordun?
Kusarım yani herhalde. Köpekler yiyorsa insanlar da yer. Sonuçta ikisi de et yiyor yani arkadaşlar, ne bileyim. Arkadaşlar şu an her şey hazır. Albay Ruffs'a da geliyorum. otuz elmasta Albay Ruffs'a kadar geldik. Yani oyunda artık Albay Ruffs'ı çıkartmam yok. Ve bu da demek oluyor ki köpek mamasının tadına bakmak zorundayım galiba. Fakat köpek maması baya garip bir şey. Evet, şu an açtım. Ee, e, böyle böyle önceki zamanlar. Lan tadı güzel. Lan tadının gideri var, kraker gibi bu. Oha, tadının gideri var, kraker gibi bu. Eee, kötü yeri geldi. Eee. Eee. Kraker gibi değil mi? Bu leş gibi bir şey. Tadının kötü yeri geldi aga. Derinin şeyini açacak ama bu leş gibi. Oğlum bu ne lan böyle? Tadı nasıl bir şey biliyorsunuz mu? Çubuk kraker düşünün. Çubuk krakeri düşündünüz mü? Çubuk krakerin üstüne Knorr bulyonu koymuşlar gibi düşünün.
Ne yapayım?